Ee, şoför çok hızlı gidiyordu. Biz kafamızı kaldırdık, baktık bir bildiği vardır dedik. Sonra herkes telefonla oynuyordu. Zaten otobüs yolculuklarında çoğu kişi zaten telefonla oynuyor. Kafamızı bir kaldırdık, ters şeride girmiş, karşıdan araba geliyor. Sıkı tutunun dedi. Bir anda şarampole doğru arabayı kırdı. Gerisini hatırlamıyorum. Ben zaten kapandım yüzümü falan korumak için. Görünen yerlerim çizilmesin diye. İlk başta çok sıcaktı e, sırtım. Sırtımın acısını hissetmedim. Diğer arkadaşlarıma koştum hemen. Ambulans çağrılmasını söyledim. E, ambulans çağrıldıktan sonra diğer ar- a- öncelikle durumu acil olan arkadaşlar ambulansa bindi. Ben e, son ambulanslardan birine bindim. Buraya geldim. Çok fazla acım yok. Ama sırtım yani biraz şey sıkıntılı. Dikiş atıldı zaten.
Şoför e, frenin patladığını yolculara söyledi mi yani? Fren patladı arkadaşlar.
Ben şoförün arkasında oturuyordum. Tam olarak duymadım yani. Yani sadece Allah Allah sıkı tutunun dedi. Ve şarampole kırdı. Karşıdan araba geliyordu çünkü. Çünkü normalde düz yolda giderken bir şey görmüyorsunuz ama karşıdan bir nesne geldiğinde dikkatinizi çekiyor. Kafanızı kaldırıp bir bakıyorsunuz. Karşıdan araba geldiğini görünce gri renk bir araba olması lazım. Şarampole doğru arabayı sürdü. Zaten orada çukurlar vardı. Çukura girince araba takla atmış bulundu galiba. Hatırlamıyorum. Sadece en son arabayı gördüm ve sıkı tutun dediğini hatırlıyorum.